Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Duygu Gamer ve bir gün e, size kısa bir tane yolculuk göstereceğim. Ama e, göstermeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir ya da iki hafta sonra otelvlog geliyor. Woohoo! Bir de otelvlogda yolculuk falan da yapacağız. O yüzden merak etmeyin. Ama işte um, bu kadar rahat da değil işte burası ama neyse. Biz şu an Romanya'dayız. Biz um, Almanya'yı falan her şeyi geçtik. Şu an Romanya'dayız. Sonra um, Bulgaristan'a um, gideceğiz. O zaman um, akşam olmuş oluyor. O zaman ben yatacağım için o zaman be belki sabah um, Türkiye'ye varabilirim ama um, emin de değilim işte, neyse. Ben belki o zaman çekemem video ama merak etmeyin. Um, çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem bana kızmayın, neyse. Um, arkadaşlar burada bir şey yani bir şey falan ama burada hiçbir şey gelmiyor yani. Çok çok sakin buralar. <clears throat> İşte buradan şeyler geçebilir. Ne olduğunu bilmiyorum. Orada işte otoban mıdır nedir? Şöyle bir şey var. Um, merak etmeyin arkadaşlar. Otel vlog, havuz vlog, aquapark vlog gelecek. Yüzden merak etmeyin. İşte ta orada gördüğünüz şey bir yakınlaştırabilirsem. Ama ne olduğunu bilmiyorum yani. Bilmek de istemiyorum aslında. Anne! Nerede ya? Ha tamam, okey. Um, işte bak ileride gördüğünüz tuvaletler çok berbat yani. Bu kadar berbatını görmedim. Um, eğer Romanya'dan geçecekseniz um, yanınıza tuvalet kağıdı almanız lazım. Çünkü bildiğiniz tuvaletlerde hiçbir şey yok. Yani sadece bu tuvalette yok. Yani nasıl desem ya, bildiğin berbat. Yani hiç böyle bir şey göremedim. Bu arada benim GoPro aldım ben. Um, GoPro'mla um, havuz vlog falan çekeceğim. Yüzden çok heyecanlıyım arkadaşlar. Neyse ben size bir ortamı bir göstereyim hafifçe. Şöyle.
Şöyle gördüğünüz kadar devam ediyor. Bu yol işte. üç dakika oldu ama ben hemen kapatmak istemiyorum. Ben çok sevdim vlog yapmayı. İşte ne diyordum? Ben işte GoPro'mu aldım ama um, onu havuz vlog, aqua vlog'da um, çekeceğim. O yüzden çok heyecanlıyım. Bu arada ben şey, şimdilik telefonla çekiyorum. Otelde uh, um, belki ya da um, ya da muhtemelen um, GoPro'mla çekeceğim o zaman çünkü şey yapacağız ya, ismi ne? Havuz vlog falan çekeceğiz ama neyse. Um, şimdi size daha neleri göstersem, otobanı bir göstereyim. Orada gördüğünüz yerden şeyler gidiyor. Otoban işte. Hmm. Um, aslında ben şimdi çok göstereceğim bir şey yok. Sadece anlatacağım bir şeyler var. Ama biz işte mola verdik. Ben de ne bileyim işte biz mola verdik Romanya'da. Ve um, sonra ya da birazdan çıkacağız yine. Um, ya işte öyle. Neyse. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Otel vlog az kaldı. Biraz daha dayanın. Görüşürüz canlarım. Bay bay.